Sormak lazım.
Evet. Hayati Hocam hani derler ya, Mekke'de herkes Cenab-ı Hakk'ın misafiri. Medine-i Münevvere'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam misafiridir ona göre diye.
Efendim, hani İmam-ı Azam Hazretlerinden naklettiniz biraz önce. Medine'de olup memleketimi özlemektense memleketimde olup burayı özlemeyi tercih ettim, evladır diye. Orada şöyle bir nükte var tabii, gayet açık olmakla birlikte teberrüken tekraren arz edeyim. Bir Anadolulu köylü dostumuz, yani 3-4 asır önceki bir dostumuz. Orada hizmetle müşerref olmuş, Anadolu'nun serin yaylalarından birinden gitmiş, hizmet nasip olmuş. Çok sıcak bir günde iyice bunalmış, şimdi memlekette olsam serin bir ayran içerdim diyerek kalbinden geçirince o gece <laughs> oranın emini rüyasında Efendimiz kendisini teşrif ediyor ve o köylüye söyle gitsin serin ayran içsin. Yani burada başka bir yeri özlemek olmaz yani, bu <laughs> olmaz.
Allah Allah.
Yani buradaysan, olamıyorsan insanlık halidir. Git oradan burayı özle. Yani emredilen belli. Yani haddi aşmamak lazım.
Kesinlikle.
Haddi herkes taşıyamaz. Allah, Bayezid-i Bistami Hazretleri oğluna nasihat ediyor. Allah'ı seviyor musun diye biri sorarsa sus oğlum diyor. Neden babacığım diyor. Sevmiyorum desen maazallah kafir olursun. Seviyorum desen onu sevenlerin hali sende yok.
Allah Allah.
Sükut zamanıdır. Yani aşk öyle o kadar kolay bir şey değil herhalde. <laughs> Yani aşkı anlatırken şairlerimiz niye sözü çok uzatıyorlar? Niye misal üstüne misal? Kolay anlatılır bir şey değil de ondan yaşamak lazım. Yaşatmak için de imrendirmek için biraz böyle. Yani insan önce aşka aşık olurmuş. İşte biraz aşkı özleyince aşka bir obje aranır. Bu bazen bulunur, bazen bulunmuş gibi olunur. Böyle adım adım ilerlenilir ama çok yüce bir nimettir, devlettir ve bir fotoğraf değil, filmdir, uzun bir hikayedir. Sonsuza uzanan bir hikayedir. Her an edebi gözetmek lazım. Bir Anadolu'lu da Tokat'ta.
<laughs> Hocam bunlar bir dostum diyor ki yahu bu kadar menkıbe, bu kadar hikaye nereden geliyor? Hocam bir kitap söylesin de onu okuyalım diyor. Biz hocamı okuyoruz.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Yani işte duyduklarımızı naklediyoruz. Ben de bir kitap çıkarmak için iyice yani artık teşviklere dayanamadım. Bir şeyler hazırlıyorum ama bilmiyorum. Dua edin. Hayırlıysa, hayırlıysa çıksın yani.
Çıksın da okuyalım inşallah tez zamanda. Bir Anadolu dediniz.
Evet. Anadolu'lu hacca gitmiş, dönüşünde okuma yazma bilmeyen amca kendisine soruyorlar. Amca diyorlar, ne gördün Hicaz'da anlat. Şu saflığa, şu şeye bakın böyle netliğe bakın. Amca diyor ki okuma yazması yok. Ya bu Arapları anlayamadım diyor. Ne oldu amca, bir densizlik mi ettiler? Ya bunlar Türkçe ezan okuyorlar. Türkçe namaz kılıyorlar. Türkçe Kur'an okuyorlar. Kendi aralarında konuşurlarken karıştırdılar, ben anlayamadım diyor.
Bir değişik. <laughs>
<laughs> Yani öyle bir ortak lisan oluşmuş ki yani amca için durum gayet basit yani. Biz diploma falan alınca kafamız karışıyor. Amca için durum net yani, Allahu Ekber dedi, Türkçe işte. Yasin vel Kur'anil Hakim de al sana Türkçe yani. Amca için durum net. Onun kafası gayet. <laughs>
Evet.
Çünkü bir sevdiğim kardeşim hocam, hani Mescid-i Nebevi'de Efendimizin cennet bahçesi tabir ettiği bir yer vardır. Oraya girmek için de aynı Hacer-ül Esved benzeri birazcık sabretmeniz, gayret etmeniz, incitmemeye çalışmanız vesaire gerekir. Hadi o arkadaşın adını da söyleyeyim, Dursun Ali Erzincanlı. O kadar güzel bir şey söyledi ki, kenarda bekliyordum diyor. Beklerdim. Bir yer boşalınca geçer otururdum. Ama ne namaz kılardım, ne Kur'an okurdum, ne dua ederdim. Şöyle etrafa bakardım. Belki bir özürlü, belki bir ihtiyar, oraya giremeyecek birini görünce işaret ederdim. Dedim ki gel, ben kalkıyorum. O oradan gelir, kalkar ve ona yer verirdim. Birisine yer vermek için orada sıra... Bu sanki, hani hocam Kur'an oku.
Maşallah yani, maşallah yani. Tam Dursun Ali Erzincanlı tavrı yani.
Ha, hani belki namaz kılacağız, belki hakkını veremeyeceğiz.
<laughs> Evet.
Kur'an okuyacağız, aklımız başka yerde. Ama şunu yaptı mı, onun bir Allah razı olsun deyişi hatırına Cenab-ı Hak belki haccımızı makbul edecek.
Neticede tabii, neticede nafile ibadettir. Orada gösterdiği ihsan karşılıksız kalmaz. O mahrum olmaz. Yani bu tür davranışlar yani niyete göre neticeye bağlanıyor. Yani nassa bağlı olmayan şeyler. Adam gelmiş merkebi bağlayacak suyun başına. Bakmış orada bir kazık var, ayağa takılmış, düşer gibi olmuş. Bir Müslüman bundan rencide olmasın diye kazığı sökmüş. Bir başkası gelmiş, bakmış hayvanını bağlayacakken kazık yok, tutmuş onu çakmış. İkisi de sevap kazanmış. Zıt iki hareket yapıyorlar ama yani niyet güzel.
Evet.
Mühim olan odur bu gibi işlerde. Yani yoksa yani mevridin asla içtihada mesa yoktur. Dün Cevat
Ne demek hocam?
Hoca dün çok net söyledi. Bizimkiler kolay anlaşılmıyor tabii. Hakkında nas olan, ayet hadis olan hususta içtihad edilmez. O anlaşılır, tatbik edilir diyor. <laughs> Ama bu nafiledir. Yani nafile, bir emir yok, yasak yok. Ne güzel diyor ki işte birisi diyor ben ona diyor hizmet edeyim, yer vereyim diyor. Sonuca gider.
Bu